Adam içime şoklar soktu lan. Oo!
Ne? Ne?
Please etmeyiz please. Yeni set ilk bela. Babalar sözünü tutar. Yeni set geldi. Geldiği gibi oynanışta CombatRy'den hoş geldiniz arkadaşlar. Burada setimiz Ulu Pençe sizlerle. Oğlum bak dışarıdan iyidir. Ben bunu videolarını izlemedim. Haberiniz olsun. Özellikle izlemedim ki alayım doğal doğal böyle seti aldığımda reaksiyonumu gösterebileyim diye. Çünkü görünce olayı kaçacaktı. Hiçbir fikrim yok. Sadece görsellerini gördüm. Burada bir ghost'umuz, burada bir vandalımız. Burada paketle %30 indirimli. Hepsi galiba %30 indirimli. Bıçağımız var. Uğurluk bu arada güzelmiş. Uğurluk hoşuma gitti. O zaman hazırsak alalım. Sonrasında bir güzel de oynayışla geçelim. Hoş geldiniz tekrardan. Sizden bir ricam. Video hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi unutmayın. Hemen VP'mizi alalım. Artık yıllardır benim VP almama alıştınız ama arkadaşlar en ucuz ve en uygun VP'ler için zaten açıklama kısmındaki linkten de görebileceğiniz üzere Class Game'den ulaşabilirsiniz. Tık diye VP zaten geliyor. Aldık da şu anda. Kodumuzu kullandık. 7300 VP'miz geldi. Seti alıyorum. Alıyorum. Aldım. Bıçağı taktım. Ghost'u taktım. Vandal taktım. Bunu takmamı Aha ağzı oynuyor lan bunun. Vay vay vay. Arkadaşlar şakasız şekil durdu ha. Bu arada aşırı sesli konuşamıyorum. Gece 1'de çekiyoruz. 1'de geldi. Benim komşuyla biliyorsunuz bazı sorunlar var. Tıklatıyor falan. Uğraşıyoruz. O yüzden yani. Arkadaşlar Ghost'ta şeyi taktım bu arada uğurlu.
Baba.
Böyle duruyor. Ağzı açılıyor ateş edince.
Oha lan ya çocuğu yok ettiler lan.
Etmeyince susuyor ağzı böyle. Sinirli.
O gelir ama bize.
Ya. Aha. Aha canım full. Aha. Oğlum. Aha.
İki tane arka var.
Let mace. Oğlum bana ne olur.
Main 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 main. Aldın onu aslanım. Hayır.
Bak alayım diye önüme geçmedin ya, sana aşk olsun ya.
Oh. Nasıl vurdu lan? Aga ace atacağım diye maçı sattı. GG ver, FF ver, FF ver, FF ver, ver FF.
Oğlum ulti bastım, eli aldım ha. Emir ace alsana Emir.
Main geliyor, main geliyor.
Tamam vuracağım ben onu. Genel olarak ben Vandal'ı beğendim şu ana kadar. Az önce zaten hissiyatını fark ettim. Ghost'u da beğendim. Bıçaktan emin olamadım ya. Bu Loki'nin bıçağına benziyor ama sanki çok garip bir ses mi çıkartıyor? Vıcık vıcık mı ediyor?
Arkadaşlar o adama nasıl mermi gitmedi? Bir bana anlatabilir mi? Ne olur bak, bu çok önemli bir soru.
Oo agam ne yapıyor adamlar?
Hala tarıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Vurdun onu da helal.
Aa, özel bitiriş. Özel bitiriş. Ben bu arada şunu da göstereyim size.
Short var kanka.
Bıçağın sallaması bu şekilde arkadaşlar. Animasyonu böyle. Sol tıkı böyle. Daha standart. Sağ tıkı böyle. Onun böyle sağ tıkı böyle. Şeye benziyor.
Bir düşman kaldı.
Ona bıçak atabilir miyiz Yüksel? Yapar mıyız bu kanka?
Kanka ben spike almaya gidiyorum. Sen ne istiyorsan yap.
Ayakta kalan son oyun.
Backside, backside, under.
Oğlum one way oldu adama, garibim, kıyamam ya. Arkadaşlar bıçak vakti.
Kapının orada biri sende. Combat izliyor adamı.
Atamadım. Short galiba. Short short short. Yüksel bıçak atacağız Yüksel. Yüksel bıçak Yüksel. Geliyor geliyor geliyor.
Ben onu baitledim kanka, sende o. Aa save'e gidiyor.
Kanka bu sefer gidiyor Odin'i. Yeni bıçak, ilk bıçak, ilk bıçak, yeni bıçak. <laughs> Aha chat yakalandı. Aha Reyna kör attı. Aha Reyna geri kaçıyor. Aha bayram soru önden girdi. Ya arkadaşlar bu taktiği her zaman yapın. Bak bu taktik o kadar önemli taktik ki. Adamın böyle içine giriyorsunuz böyle böyle. Oku dodge'ladık. Sıkıntı yok. Neon geliyor galiba. Neon gelemiyor.
Neon tam cross'a gelecek.
Orada bir şeyler oluyor. Orada Sova geliyor Heaven'da.
Short'ta, Heaven'da.
Heaven'da bir Sova var fısılıyor peşine.
Ama short'tan nereye?
Yok moruk, short'ta da kimse yok. Bunlar hepsi kaçıyor bunların bir yerlere. Rakip takım çili yavrusu gibi her yere dağılıyor.
Bir düşman kaldı.
Aa, let me ace please.
Ace, ace, bela, bela, bela.
Please, ISO please bro. Please bro. Bro why bro?
Lan ISO.
Ace'imi çaldı.
Ben o ISO'ya haddini bildireceğim, siz rahat olun.
İko çek mollileri, çek mollileri.
<laughs>
Çalma lan.
Aga size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu Vandal hakikaten vurduruyor bu arada.
Ha.
Ben net söylüyorum size. Bak ben eğer yeni aldığım bir Vandal'ı bir hafta çıkartmıyorsam bilin ki çok beğenmişimdir onu.
Ne görecekler?
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım.
Can I get an ace please?
Bir düşman kaldı.
Kanka adamın da kafasına smoke atıyorum. Nasıl çalıyor ya?
B var kolu önemli arkadaşlar. CombatRy bunu duyduğu gibi B arkasına doğru ilerliyor şu anda. Neon'u vurdu. Ananı avradını, ananı avradını. CombatRy'nin içinden geçtiler.
Al al al, siyah ile oyna, gel gel.
Kanka siyahını beğenmedim ya.
Konuşma benimle. Küstüm sana.
Aga ver ver hemen arkadaşlar, siyah mı kırmızı mı?
Hayır.
Kanka bir göster. Bir bakın bir. Bak şu an. Aa güzelmiş lan aslında bu.
Tamam. Kanka bence siyah güzel bu arada.
Ama Radiant uğurlu yok ya kanka bunda. O yüzden yok yani.
Al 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 o zaman, al sen onu vuramazsın, al al.
Yok yok.
Hayır, hayır.
Öleceksin öleceksin.
Vurdum kanka.
Spike ortada düştü.
Emir sal bakayım abine. Emir.
Pardon, özür dilerim.
Ya Emir beni var ya.
İsteyerek vurmadım valla.
Adam içime şoklar soktu lan. Oo!
Ne? Ne?
Hile, hile. Sarı.
Oo, B koşuyorlar. B B O O O.
Lan ben sarsıldım.
Pardon.
Orada kanka.
Site'da.
O neredeymiş o?
Lan adam arkamdayım.
Bir düşman kaldı.
O ne arıyor lan oradan? Dener ya.
Ben mid'e çıkarım moruk.
Bu el bu el.
Aha mid'e smoke geldi.
Aha var.
Flash at.
Bu işte bunu alırım. Bunun devamı nerede? Önemli olan devamı.
Kanka bu bana attı, sana döndü sonra yani.
Arkadaşlar galiba B arkasında ya. Mid var.
Şu var.
Aha mid var bu sefer. Reyna yat oğlum aşağı.
Bir düşman kaldı. Spike ortada.
İyi sprey ama toplanamadı.
Geçti. Sayda yürüyor.
Spike A'da düştü.
Kanka ikisi de site'de galiba. O da site'de.
Hayda.
Bir tane daha var galiba. Şu Q attım.
Ortada düştü.
Tuttum bilmiyorum. Adamlar B'ye girdi. B'ye duvar gönderdim.
Bir düşman kaldı.
Reyna'ya Q attım site'da. Helal oğlum, helal oğlum. Bravo, bravo, bravo.
Salak ya.
Spike A'da düştü.
Yüksel koşuyorlar.
Flash attım kanka.
Kanka bu Jett ne yapıyor lan? Aga saya. Gel buraya Omen. Yat aşağı Omen. Seviyorum ya bu çarın içine.
Burada. Aga bak. Benim koyuyor. Bak.
Benim solum var ya o kadar dolu ki.
Var bence ya.
Tamam birini yatırdık. CombatRy yatırma servisleri.
Burada bizim hareket etmemizi bekliyor.
Arkadaşlar biri tam solunda pusmuyorsa. CombatRy yatırma servisleri online.
Bunun TP attı.
CombatRy yatırma servisleri kaldığı yerden devam ediyor.
Ama burada.
Mid'e çıkıyorlar galiba. O da okey, o da okey, o da okey. O da okey oğlum, o da okey.
Adios. Bir düşman kaldı.
Bu ne yap? Bu ne yapıyor oğlum bu?
Tertemiz.
Bro, what? Guys, what? Arkadaşlar vandalımı istiyor. What? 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 Vandal istiyorlar. Aa! Okay. Take.
Teçhizat lazım.
Drop, drop, drop. Ha?
Teşekkür ederim.
Okay, get, take it. Go drop, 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 drop.
Teçhizat lazım.
Take it. Drop, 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 drop.
Teçhizat lazım. Çekler.
Oh, oh, nice.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oh shit, let's go.
Atsa bana var ya, bıraksalardı var ya, ilkini vurmasaydı çok güzel bir ace çıkartırdım ama hemen vurdular hepsini ya. Takımı gönderip kendisi
Çekilin yolumdan.
Aa, gitmeliyim. Ah.